Özel bir hastanede mide küçültme ameliyatı olan jandarma uzman çavuş 5 gün sonra hayatını kaybetti. Askeri törenle son yolculuğuna uğurlanan askerin kesin ölüm nedeni otopsi raporuyla belirlenecek.
28 yaşındaydı Mehmet Cerit. Üstelik bir askerdi. İddiaya göre mide küçültme ameliyatı oldu ve 5 gün sonra hayatını kaybetti.
Benim ilk aklıma gelen şey herhalde bir kaçağın da tetiklediği bir kalp rahatsızlığı olmuş olabilir diye düşünüyorum.
Ağır diyetler, zayıflama kürleri, spor, bunlar her zaman ideal kiloya ulaşmak için yeterli olmayabiliyor. Geriye tek bir çare kalıyor, o da cerrahi müdahale.
Yani ameliyat olan herkes çok güzel zayıflıyor. Yani bu öncesi ve sonrası fotoğraflar insanları çok cezbediyor ama yani bazı insanlar işte hayatlarını kaybediyorlar.
28 yaşındaki uzman çavuş Mehmet Cerit zayıflama hayaliyle ameliyat masasına yattı. Mide küçültme ameliyatından 5 gün sonra evinde fenalaştı. Hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı.
14 Temmuz'da Mersin'de özel bir hastanede gerçekleşti ameliyat. Midesi küçültülen jandarma uzman çavuş Mehmet Cerit 3 gün sonra taburcu edildi. Kahramanmaraş'taki evinde mide ağrısı nedeniyle gece fenalaştı. Baygınlık geçiren genç ambulansla hastaneye kaldırıldı. Ancak kurtarılamadı.
Her ameliyatta aslında risk var. Dolayısıyla mide küçültme de bir ameliyat tekniği olduğu için bunda da bir risk var. Ama çok kabul edilebilir ve kontrol edilebilir riskler bunlar. Yani ameliyattan sonra kaçağın, kanamanın hastalarda olma olasılığı %1 ila %3 arasındadır.
Uzmanlara göre cerrahi müdahale zayıflamak için son çare. Üstelik mide küçültme operasyonu için belirli şartları taşımak gerekiyor.
Şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi kilonun tetiklediği sorunlar varsa bu hastalar bizim öncelikli hedefimiz. Biz bu hastalara ameliyatla müdahale etmek istiyoruz ve gereksinim olarak da mutlaka vücut kitle indeksinin 35 ya da hiçbir hastalığı yoksa da mutlaka 40'ın üzerinde olması ve en az 5-10 yıllık bir kilo sorunu yaşıyor olması ve kilo ile mücadele yönünde alternatifleri de tüketmesi lazım.
Mehmet Cerit'in cenazesi otopsinin ardından askeri törenle uğurlandı. Mardin'de görev yaptığı silah arkadaşları son yolculuğunda onu yalnız bırakmadı. Gözyaşlarıyla toprağa verilen askerin kesin ölüm nedeni otopsinin ardından belirlenecek.
Gerçekten ilginç. Yani ben biliyorum ki morbid obezite askerlikten muaf tutulmayı gerektiren bir sebep. Yani bu arkadaş acaba hafif kiloluydu da endikasyon dışı bir şey mi oldu bilemiyorum. Yani gerçekten benim de kafamda çok sorular var.